Bars oğlum ne yapıyorsun orada? Bak Bars güzel yavrum çocuğum benim, ne yapıyorsun orada? O dolabın üzerine nasıl çıktın? Yeni bir videoya hoş geldiniz dostlarım. Yani mutfağa 2 dakika pasta yapmaya gelin dedim. Bir yemek yiyeyim dedim. Bars'ın çıktığı yere bakın bak, bir de gülüyor, sesler çıkarıyor. Oğlum bak oradan in bak. Düşeceksin, bir yerini kıracaksın. Bars oğlum beni niye dinlemiyorsun sen? Beni niye dinlemiyorsun oğluşum bak. Yani biz sen nasıl anlaşacağız ben hiç bilmiyorum Bars ya. Sen babanı hiç dinlemiyorsun ya. İnsanlar babalarını dinler dostlarım. Ben küçükken babamı dinlerdim. Bars'ın çıktığı yere bakar mısınız? Bars oğlum oradan iner misin? Bak oğlum gülme. Bak gülme sesleri çıkartma oğlum, gülme. Oğlum bak gülünecek bir şey yok. Baba çok ciddi şu anda bak, ciddi. Oraya nasıl çıktın sen? Ben çıkamıyorum oraya. Ha. Oğlum sen buradan buraya nasıl atladın Bars? Oraya nasıl çıkabilir bir insan ya? Ha delireceğim dostlarım, yok. Gerçekten delireceğim. Catalina. Ya bir şey diyeceğim. Catalina neredesin sen? Catalina.
Ya efendim dikkatimi dağıtma.
Ne yapıyorsun sen?
Kitap yazıyorum.
Kitap mı yazıyorsun? Başımıza yazar mı kesildin ya? Ya Catalina bak, bizim oğlan yine vitrinlerin üzerine çıkmış. Bak o mutfak dolaplarının üzerine çıkmış. Bunu nasıl başarıyor ben de bilmiyorum. Ama bir şekilde başarıyor. Ve bunu engellememiz gerekiyor. Bak ben engel olamıyorum. Yani senin de bana yardım etmen gerekiyor. Anlıyor musun beni? O Aa bir şeyi kırdı. Ben dedim sana bak bir şey kırıldı, duydun mu? Bak.
Neyi kırdı yine ya?
Kırar Katalina'cığım yani, kırar çocuk yani bu kırar. Bak yine bir şeyi kırdı. Catalina Allah için kitabını sonra yazarsın, tamam mı? Bak kitabını sonra yaz güzelim. Şu Bars'a bakalım bak. Gerçekten çünkü dostlarım Bars ki... Lan bu buraya ne ara geldi Bars oğlum sen artık oğlum beşiği nasıl devirdin Bars, niye gülüyorsun?
Nasıl yaptın oğlum ya? Belki açtır. O yüzden böyle yapıyordur.
Yok Catalina daha bir yarım saat önce verdim yemeğini. Oo Catalina kaç. Oğlum bak abartma bak Bars, o oku bırak. Bak gerçekten bak Bars sinirlen. Bak Bars sinirleniyorum. Bars yapma. Bars babayı dinle. Babayı dinle oğlum. Oğlum babayı dinle. Oğlum babayı dinle. Sen daha demin mutfakta değil miydin? Nasıl ışınlandın mı buraya oğlum? Şu makineye girip mi geldin ışınlanma makinesine? Gülme oğlum, niye gülüyorsun ya? Katıla katıla gülüyor dostlarım. Çocuk bak bak.
Bura mutfağa gel.
Ne oldu?
Bars'ı da al mutfağa gel.
Dur neyi Bars alacağım? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan? Catalina?
Nasıl olabiliyor bu?
Bizim bir çocuğumuz daha mı var yoksa benim mi haberim yok?
Benim de haberim yok.
Ne oluyor oğlum? Bars oğlum. Boralo'nun bir günü nasıl geçiyor merak ediyorsan Boralo 2 kanalında yepyeni bir video yayında. Tüm gün neler yapıyorum, nasıl yaşıyorum bunun videosunu yaptım ve tam şu an çıkan kartlardan izleyebilirsin. Hiç beklediğin gibi bir gün yaşamıyorum bu arada. Onu söyleyeyim. Catalina iki odada da çocuğumuz var. Ne oluyor? Hem burada var hem de orada Bars var dostlarım, ne oluyor?
Bak Cemile, beni adam hasta etme, sinirlendirme beni. Bak şu an çok sinirleniyorum. Bak beni gerçekten çok sinirlendiriyorsun. Burası benim yolum, tamam mı? Burası benim evimin önü. Buraya hiçbir şey yapamazsın.
Burası benim evimin de önü. O yüzden ben burayı bahçem yapacağım, tamam mı Koko? Buradan itibaren benim burası böyle.
Ya sen emniyet müdürüne karşı mı geliyorsun kızım? Beni sinirlendirme. Bak görmüyor musun? Evin senin evinin önü burası, burası. Benim evimin önü burası. Sen buraya bir şey yapamazsın. Eğer buraya bir şey yapmaya çalışırsan seni kaçak imardan dolayı tutuklarım. Ben emniyet müdürüyüm kızım. Adam hasta etme, tamam mı?
Bu benim köylülük haklarıma ihlal ama.
Ne?
ihlali kızım, görmüyor musun? Buraya yap, bahçem burada var. Buraya yap, bak kocaman sağda bahçem var. Benim evimin önünü niye istiyorsun sen ya? Vallahi seni tutuklarım Cemile. Adamı hasta etme. Manyak mıdır nedir? Bak! Oğlum orada ne yapıyorsun bak? Bak kafayı mı yedin sen? Bu çocuk niye oraya çıkmış ya? Burada ne yapıyor bu çocuk ya? Bu niye burada? Dur patrona haber vereyim. Çatıya çıkmış, düşecek orada. Bu çok büyük bir sıkıntı. Emniyet müdürü olarak bunu çözmeliyim. Patron neredesin?
Tamam, direktman aldım bunu kucağıma. Katerina, şu anda garip bir olayla karşı karşıyayız. Ne oluyor bilmiyorum dostlarım. Evde iki tane Bars var. Yani bu neye, nasıl bir şey olabilir Katerina? Yine bir troll falan yapıyor olabilir misin sen acaba? Çünkü daha önce bana bir troll yapmıştın böyle.
Hayır canım, niye troll yapayım?
Ya Katerina nasıl niye troll yapayım? Yani iki tane Bars var Katerina. Bunun hiçbir anlam ifade ediyor mu sana yani bak? Hiçbir anlam ifade etmiyor. Katerina bak, gerçekten troll yapıyorsan söyle, tamam mı? Lütfen troll...
Patron ne oluyor lan? Patron ne yapıyorsunuz siz? Kafam çok karıştı.
Niye kafan karıştı Koko, ne oluyor oğlum, ne oldu?
Çatıda bir tane bars var.
Çatıda da bir tane Bars mı var?
Nasıl ya?
Oğlum ne oluyor? Delireceğim dostlarım şu anda, ne oluyor ya? Nerede Bars var? Lan Katerina çatıya bak. Katerina çabuk çatıya bak Katerina.
Patron şimdi ne oluyor, ben hiçbir şey anlamadım. Sizin kucaklarınızda da bars var. Ne oluyor?
Bilmiyorum Koko, bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Barslar 3 oldu Katerina. 3 tane Bars var şu an evimizde.
Niye böyle bir şey yaşıyoruz şu an?
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Ya bak troll mü yapıyorsunuz? Bak son bir kez soracağım. Eğer bir daha bak böyle bir troll yaparsanız sizinle konuşmam. Yine bana çocuk trolü mü falan mı yapıyorsunuz?
Yok yok patron yok. Benim hiç haberim yok yani.
Tamam Koko, çatıya çıkıyorsun, tamam mı? Görev veriyorum sana. Çatıya çıkıyorsun ve direkt bana oradaki Bars'ı getir, tamam mı?
Tamam patron, alıp geliyorum.
Katerina ben de gelsene bir eve bakalım. Eve bakalım Allah için. Başka bir yerde Bars var mı acaba? Merak ediyorum. Çünkü şu anda Barslar oldu. 3 tane oldu dostlarım ve bakın benim Bars ses de çıkarıyor. Yani bu canlı. Sesler de çıkarıyor bak, duyuyorsunuz. Böyle garip garip sesler, bebek sesleri çıkarıyor. Yukarı çıkalım mı bir Katerina?
Yani gel bakalım da.
Başka Bars. Katerina bir Bars daha var.
Ne?
Katerina burada bir Bars daha var. Şuraya bak, yerde bir Bars.
Ya nasıl?
Ne oluyor oğlum? Barslar 4 oldu dostlarım. 4 tane Bars var şu anda. Kafayı yiyeceğim. Ne oluyor lan? Katerina bizim acilen bu olaya bir çözüm bulmam. Orada lütfen Bars var deme, tamam mı? Orada lütfen bir tane daha Bars var deme Katerina.
Tamam o zaman yanıma gelsen bak.
Ha, 1, 2, 3, 4. Çatıda da bir tane daha var. 5 tane Bars var lan. Katerina şunları bir yere bırakalım mı? Bir dakika. Allah için şunları bir yere bırakalım. Gel bir. Katerina yere bıraktım da bir şey diyeceğim. Bak bizim buradan hangisinin gerçek Bars olduğunu bulmamız lazım, biliyorsun değil mi? Çünkü şu an dostlarım burada 3 tane Bars var. Tuvalette bir tane Bars var 4. Çatıda bir tane Bars var 5. 5 tane Bars var şu an evde. Hangisi bizim oğlumuz Katerina, hangisi?
Hepsi de birbirine benziyor ki.
Hepsi sesler çıkartıyor. Aklına bir fikir gelsin, bir şey düşün Katerina, bir fikir.
Dur dur dur, tamam. Siz burada kalın tamam mı çocuklar? Burada kalın, bekleyin. Gel benimle gel.
Ne yapacağız?
Kuzu oyuncağına her türlü koşuyor Bars biliyorsun.
Kuzu oyuncağı.
Belki ayırt edebiliriz.
Aa mantıklı, evet, kuzu oyuncağı çok mantıklı dostlarım. Bars kuzu oyuncağını alıp kuzu kuzu mee derseniz direktman koşuyor. Katerina gel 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 gel, deneyelim gel. Koysana şuraya bir direkt. Oyuncağı şuraya bir koy. Koy oyuncağı. Koy koy koy. Koy yere.
Tamam bağır. Kuzu kuzu me.
Kuzu kuzu mee.
Kuzu kuzu me, kuzu kuzu me, kuzu kuzu me, kuzu kuzu me, kuzu kuzu me. Gel, Katerina kimse...
Geliyorlar ama hepsi geliyor.
Niye hepsi geliyor bunların? Katerina bunların hepsi gelmemesi lazım. Bir dakika, hepsi geliyor. Nasıl olabilir lan böyle bir şey? O zaman hepsi gerçek Bars mı yani bunların? Şuraya bak dostlarım, hepsi geldi.
Hepsi nasıl gerçek olsun?
Ne bileyim Katerina, bilmiyorum. Bak o zaman şöyle yapıyoruz Katerina. Benim aklıma bir şey geldi. Mantıken şu an dostlarım burada 4 tane Bars var. Bir de çatıda bir tane Bars vardı. 5 tane Bars var değil mi? 5 Bars var.
5 tane evet.
Koko getirdin mi diğer Bars'ı?
Getirdim de patron, bu Barslar ne böyle? Allah'ım sen bana yardım et. Benim kafa çok gitti patron şu an. Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Sanki ben her gün görüyorum Koko. Sanki ben her gün böyle 30 tane Bars'la karşı karşıya kalıyorum. Katerina şöyle yapacağız. Bars'ı bir yere koysana. Şuraya koysana bir. Koko gel buraya bir.
Geleyim patron, koyayım dur.
Bars neyi seviyor Katerina, hatırla. Mısır gevreği. Mısır gevreği getireceğiz tamam mı şimdi? Mısır gevreklerin... Nereye gidiyor bunlar? Katerina hepsi gidiyor.
Niye bir anda koştular?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Patron bir şey diyeceğim. Bunu kim yapmış olabilir? Acaba Bobby mi yaptı?
Oğlum Bobby'nin ne alakası var? Bobby niye böyle bir şey?
Bobby doğru Bobby. Ben onu geçen gün gördüm. 3 tane aynı arabadan almış.
Nasıl gördün?
Ne yapıyorsun diye sorduğumda da araba satın aldım falan dedi. Geçiştirdi beni ama 3 tane aynısından vardı.
Katerina bunun Bars'larla ne alakası var? 3 tane araba alabilir yani. Bars'ı klonlamış mı oluyor bu şekilde?
Ama belki bir tane almıştır. Diğer ikisini kendi yapmıştır. Ya Bars için aynı şeyi yaptıysa?
Niye böyle bir şey yapsın Katerina? Çok saçma değil mi?
Bak anneciğim, balık tutmak Minecraft'ın en önemli becerilerinden biri, tamam mı? O yüzden bunu iyi öğrenmeni istiyorum. At bakayım oltayı. Aferin. Ama bak öyle hemen çekmiyorsun. Bak hemen çektin. Birazcık bekleyeceksin. Niye geri attın? Sevmedin mi? Ya ama bak sevmeyebilirsin, olabilir. Çünkü bu birazcık sabır işi ama anneciğim bak öyle küsüp gitmek olmaz. Nereye gidiyorsun şimdi? Öyle olmaz. Bak oraya dikkat et. Orası en aşağı doğru gidiyor bak. Koşturuyorsun. Nereye gidiyorsun? Dur, dur bekle anneciğim, burada bekle. Bobby yeni araba mı aldın? Arabalar almışsın hatta. Niye 3 tane aldın ki aynısından?
Teknik olarak 3 tane almadım Catalina, bir tane aldım, nasıl, havalı mı?
Yani havalı havalı tabii de nasıl teknik olarak almadın? Yani bir tanesini alıp çoğalttın mı, ne yaptın anlamadım.
Bu gizli bir sır Catalina, söyleyemem.
Yani hatta neden 3 tane aynısından olduğunu sorduğumda bu bir sır falan dedi bana.
Ben sana bir şey diyeyim patron. Kesin bu Bobby yapmıyorsa ben de bir şey bilmiyorum. Bobby kesin sizi trollüyor.
O zaman şöyle yapalım. Sen eve git Katerina. Sen de Koko görev yerine dön. Karakola dön artık. Sen eve git. Şu 5 tane Bars'ı Allah için bir bak, tamam mı? Bir şey yapmasınlar.
Tamam.
Ben Bobby'ye soracağım dostlarım. Belki dediği gibi Katerina'nın Bobby yapmıştır. Belki gerçekten Bobby bize böyle kendince bir troll yapmak istemiştir. Buraya ne olmuş lan? Bobby! Bobby evde misin? Bobby'nin tankı burada. Bobby'nin tankı buradaysa Bobby evdedir. Bobby! Bobby neredesin lan Bobby? Zogi de yok. Bobby bunlar kesin dışarıya çıktılar ya kesin. Bobby evde misin? Bobby seninle bir konu konuşmam gerekiyor. Neredesin? Burada da yok. Oğlum bu nerede bu ya? Allah'ım delireceğim Bobby. Bir gün de evinde ol be kardeşim. Bir gün de evinde ol ya. Bir gün evinde bulayım seni. Bobby burada yok. Catalina sen Bobby'yi nerede görmüştün?
Patron! Patron koş çabuk koş!
Ne oldu, ne oldu Koko, ne oldu, bir şey mi oldu?
Hapisten kaçmış.
Tyrese.
Ne? Tyrese hapisten mi kaçmış? Nasıl lan, nasıl kaçtı Koko, nasıl kaçtı oğlum?
Bilmiyorum ki patron ya.
Oğlum ben sana güvenip seni emniyet müdürü yaptım. Tyrese hapisten mi kaçtı Koko? Allah seni ne yapmasın. Nerede? Oğlum nasıl kaçabilir hapisten? Buradan kaçmasının imkanı yoktu.
Ya patron benim hiçbir bilgim yok gerçekten, ben bilmiyorum.
Oğlum neyi bilmiyorum, ben sana güvenip hapishaneye emanet ediyorum ya, nasıl haberin yok ya? Bobby? Tyrese kaçmış hapisten.
Tyrese hapisten kaçmış boralo.
Oğlum onu ben de biliyorum. Nasıl kaçtı? Nasıl?
Bilmiyorum.
Kafayı yiyeceğim. Kevin burada duruyor, yerde yatıyor. Tyrese hapisten kaçmış dostlarım ki buradan kaçması imkansız. Buradaki blokları kıramazlar. Koruma vardı burada. Ne oluyor lan?
Ya biz böyle ne yapacağız ya? Evde kaç tane bars oldu anneciğim. Okuyamam. Nasıl hareketler yapıyorsun sen öyle? Diğerleri nerede? Bu burada var mı? Burasının da içinden geçecekler kesin ya. Aa, burada da bir tane varmış. O. Sakın bir şey yapmayın, tamam mı? Bakın mutfağa da girmezseniz güzel olur. Yakarsınız kendinizi, bir şey olur falan filan. Aman aman yani sonra uğraşırız çok fazla. Burada var mı? Yok, aşağıda iki kişi var. Diğerleri nereye gitti? Ha, buradasınız. Tamam. Dikkat edin, tamam mı? Çok da bir şeyler yapmayın. Ben size nasıl sahip çıkacağım ki şimdi ya? Başka var mı acaba? Çatı katında var mıdır? Kaç tane bars oldu? Yani hangisi gerçek, hangisi değil? Hepsi gerçek mi? Hiçbiri değil mi? Bunu da bilmiyorum. Ama bak burada da bir tane var. Anneciğim siz niye böyle? Ne kadar çok gülme sesi geliyor ama o kadar bebekten çıkar mı bu? Aa, bir şey kırıyor. Aa, kırıyorlar, her şeyi kırıyorlar. Ben bu çocuklarla nasıl başa çıkacağım ya? Kaç tane oldu bak, evi ne hale getirmişler ya. Bakın durun çocuklar, lütfen durun artık. Hayır fırlatma, hayır fırlatma, kırılacak. Ya siz niye böyle yapıyorsunuz? Dursanıza çocuklar. Bakın lütfen durun. Durun ama of, ama dur. Dur.
Bak Kevin, sana tek bir sorum olacak koçum benim, tamam mı? Bak tek bir sorum var. Kalk lan ayağa. Kalk. Tyrese nerede?
Bilmiyorum boralo, ben uyuyordum, görmedim.
Nasıl bilmiyorum oğlum? Nasıl bilmiyorum lan? Dalga mı geçiyorsun benimle sen? Dalga mı geçiyorsun? Delireceğim Bobby. Şunu konuşturman lazım.
Ben hallederim.
Aynen öyle.
Hala fikrin aynı mı?
Gerçekten bilmiyorum.
Tamam Koko gel benimle. Hemen gel benimle. Çabuk çabuk çabuk.
Nereye patron, nereye gidiyoruz?
Güvenlik kameralarına bakacağız Koko, yürü.
Geliyorum patron.
Yani bu Tyrese buradan kaçtıysa güvenlik kameralarına takılması lazım. Bakayım bir. Burada kayıt yok oğlum. Nasıl olabilir böyle bir şey Koko? Burada bir tane bile kamera kaydı yok. Yani Tyrese'in gözüktüğü.
Bilmiyorum ki patron ya. Gerçekten yani nasıl oldu anlamadım.
Ben de baktım, ben de hiçbir şey bulamadım yani. Nasıl oluyor?
Bilmiyorum Koko ama bunu çözmemiz gerekiyor. Bekle ben bir Katalina'ya bakıp geleceğim, tamam mı?
Tamam patron, bu iş bende. Biraz bakınayım bari yukarıya.
Catalina! Catalina! Bir sıkıntı var mı? Hayatım! İyi misin? Katalina'cığım. Bir evde bakayım. Nerede Catalina? Lan evi ne hale getirdiniz? Hayır, evi ne hale getirdiniz oğlum? Siz manyak mısınız? Nasıl yaptınız bunları şuncacık boyunuzla siz? Gel bakayım sen buraya. Hanginiz gerçek Bars'sınız? Kafayı yiyeceğim ya. Oğlum bilardo masasını nasıl devirdiniz? Çok ayıp ama bak. Çok ayıp ama. Bars çok ayıp. Kafama ne atıyorsun oğlum öyle? Gel buraya bakayım sen. Gel buraya. Allah'ım delireceğim. Ne olur sanki birazcık sakin kalsan. Aa, oğlum siz deli misiniz ya? Deli misiniz siz? Niye biraz sürekli bir şey fırlatıp duruyorsunuz?
Hanginiz gerçek Bars'sınız ya? Hanginiz oğlumsunuz? Hiçbir şekilde anlayamıyorum. Tıpatıp aynısınız ama şimdi çözeceğiz. Hadi bakalım, bu en sevmediği oyuncak. Aa, gitti, o da gitti. O zaman sen gerçek Bars'sın. Ay canım oğlum, seni çok özlemiştim. Sen gerçeksin. Hiç sevmezdin o oyuncağı.
Tamam, siz şimdi burada bir kalın da bir kendinize gelin bakalım. Catalina?
Bora, gerçek Bars'ı buldum.
Nasıl gerçek Bars'ı buldun? Burada iki tane daha Bars var.
Orada nasıl yani? Ama bak, elimdekinin gerçekten gerçek Bars olduğuna eminim çünkü.
Bak Katalina'cığım, burada iki tane daha Bars var diyorum sana, anlamıyor musun? Bunu bilemeyiz şu anda yani.
Ama en sevmediği oyuncağı fırlattım. Diğer ikisi koştu. Bu koşmadı.
Tamam, bunlar da neden o zaman aynısını?
Tamam, koyuyorum o zaman onu da. Hadi anneciğim, sensin biliyorum. Atıyorum. Hadi gitmeyeceksin sen, biliyorum. Niye duruyorsunuz çocuklar? Hiçbiri koşmuyor bunların. Bora, ne yapacağız?
Ne oldu şimdi Catalina, hani bulmuştun gerçek Bars'ı?
Hepsi gerçek Bars gibi davranıyor şu an ama.
Ya nasıl olabilir ya?
İlk başta bir denediğimde böyle değildi.
Şimdi şunları da giyeyim şöyle. Belki burada bir görüntü vardır. Lan ne oluyor? Aşağıdan patlama sesi geldi. Ne oldu? Koko görev bekler. Kimse senden kaçamaz Koko. Ne oldu Bobby, iyi misin? Bobby! Bobby burada mısın? Bobby! No, Bobby! Ne oldu Bobby? Bobby iyi misin? Dur yanına geliyorum Bobby, ne oldu? Bir şey mi var? Kevin nerede? Kevin? Kevin kaçmış Bobby. Kevin nereye gitti? Allah kahretsin ya, ne yapacağız şimdi? Kevin'i kaçırdık. Bobby! Bobby ayağa kalk Bobby, iyi misin? Ne oldu? Nasıl kaçtı Kevin? Ne oldu?
Kevin kaçtı, onu yakalamalıyız.
Kevin dur.
Allah kahretsin, kaçtı.
Ne oluyor Alevcan?
Allah'ım delireceğim ya. Ev tımarhaneye dönmüş yemin ediyorum. Alevcan, Buğra! Ne oldu oğlum, niye koşuyorsunuz? Ne oldu? Acil bir durum mu var?
Yandık Bobby, vallahi yandık ya. Nasıl yapacağız şimdi? Yakalamamız lazım.
Ne oluyor oğlum? Koko ne oldu? Bana bir açıklama yapsın.
Patron Kevin kaçtı.
Ne? Kevin mi kaçtı? Allah sizi kahretmesin ya. Oğlum nasıl kaçırdınız Kevin'i? 5 dakika yalnız bıraktım.
Hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz Bobby? Nereye gidiyoruz?
Dikkat edin patron, nereye gidiyorsunuz?
Ben ne bileyim Koko işte, bilmiyorum. Siz köye bakın, tamam mı? Dikkatli olun. Hiç kafanız hiçbir yere dalmasın. Konuşmamı bitireydim Bobby. Ne basıyorsun gaza? Nereye gidiyoruz oğlum? Cevap versene Bobby, nereye gidiyoruz?
Bunlar kesin Chris'le buluşacaklar.
Chris'le mi buluşacaklar? Oğlum sen bu Chris'in yerini nereden biliyorsun Bobby? Bana lan ne oluyor oğlum? Niye drift atıyorsun Bobby, ne oldu?
Bilmiyorum ki, galiba yakıt bitti.
Yakıt mı bitti? Allah seni kahretmesin Bobby. Ulan insan bir yakıta bakar arabaya binmeden önce. Orada gösterge var, gösteriyor zaten yakıtı. Niye yakıta bakmıyorsun? Allah seni ne yapmasın Bobby ya. Bak bir de şöyle bir olay var Bobby. Bizim evde bir sürü Bars klonu var. Ve Katana senden şüpheleniyor. Sen 3 tane araba almışsın falan herhalde. Klonlamışsın arabaları. Barsları da klonladın mı? Oğlum cevap versene. Sana diyorum lan, cevap ver.
Galiba istemeden ben yaptım Boralo.
İstemeden mi yaptın? Oğlum sen manyak mısın? Nasıl Bars istemeden klonladın?
Aslında bunu yapmamın sebebi Chris'ten kurtulmaktı. Ama yanlışlıkla Bars'ta klonlandı.
Nasıl Chris'ten kurtulmaya çalışırken Bars'ı klonladın oğlum? Sen nasıl bir manyaksın Bobby ya? Hemen düzelteceksin tamam bu olayı. Bu olayı hemen düzelteceksin Bobby. Evde 5 tane Bars var, evin içinden geçtiler. Garip garip işler yapıyorsun ya. Manyak mısın oğlum? Nasıl bir kafan var senin? Ne oluyor? Tyrese! Tyrese. Bobby silahını çıkar. Nitroksin içeceğim ben. Silahını çıkar Bobby, çabuk silahını çıkar.
Sana bu kılıcı bir şartla veririm. Al bu kılıcı, bir daha buraya gelme.
Oğlum bunlar peşimizi bırakır mı sanıyorsun böyle yaparak ha? Kılıcı vereceksin, peşimizi bırakacaklar mı? Tyrese bitirdim seni oğlum. Bitirdim seni. Gel lan buraya. Gel. Kaçtı. Bobby ayık ol. Bobby. Hayır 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 hayır, bırak onu. Hayır. Ulan Bobby, ulan Bobby.
Ne yaptım ben? Of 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 of.
Tamam tamam, sakin ol, bekle tamam mı? Bak burada güvende değiliz. Burada güvende değiliz Bobby. Daha... Oh hayır.
Oha.
Ulan bunlar mutant Chris botları. Bir bu eksikti. Bobby şu anda bunlara savaşamayız. Bin arabaya çabuk, arabaya bin, arabaya bin. Bars'ı düzelteceksin. Arabaya bin. Gidiyoruz. Of! Ezdim şunları.
Nereye gidiyorsun?
Nereye mi gidiyorum? Bars'ı düzelteceksin oğlum. Evde 5 tane Bars var. Önce Bars, sonra bu işler. Bobby yürü yürü Bobby yürü. Düzelteceksin tamam mı? Bak Bars'ları düzelteceksin Bobby. Yürü yürü yürü, hala bakıyorsun, yürü.
Patron ne yapıyorsun?
İyiyiz Koko'da şu anda çok önemli işlerimiz var, tamam mı? Tarihini düşünemeyiz.
Eve ne oldu Boralo?
Evime mi ne oldu? Acaba ne oldu baba evime? Evime ne olmuş lan harbiden? Duvarlar falan kırılmış oğlum, ne oluyor? Koko git çabuk karakola git, güvenlik kameralarını full dışarıdaki güvenlik kameralarına bak.
Tamam patron.
Bobby bak, görüyor musun evin halini? Sence neden böyle oldu Bobby? Bir tahminin var mı bu konu hakkında? Senin yüzünden oğlum, senin yüzünden. Senin yüzünden oldu. Katalina'm neredesin? Katalina'm. Oo, duvarlar nasıl kırılmış lan? Catalina, Catalina, Catalina'm iyi misin? Bak ben korkmaya başladım. Evin her tarafı nasıl bu kadar dağıldı? Bak görüyor musun Bobby yaptığın aptallıklar yüzünden başımıza gelen? Catalina?
Bayılacağım ben artık. Yok olmuyor yani. Bakamıyorum.
Anlıyorum Catalina'm, zaten hani 3, 5 bu kadar varsa ben de bakamazdım. Biz bir barsa zor bakıyoruz. Bobby ne yapıyorsun lan? Aa dostlarım, Bobby barsları tarıyor cihazla. Bobby barsları cihazla tarıyor. Hangisinin gerçek olduğunu bulmaya çalışacak Catalina, tamam mı? Halledecek, merak etme, halledecek, halledecek. Bu mu gerçek bars? Bu mu?
Bu gerçek Bars.
Ha dostlarım, bu gerçek varmış. Tamam Bobby, diğerlerini yok et. Oğlum niye böyle hareketler yapıyorsun sen? Bak sesler çıkartıyor. Diğerlerini yok et Bobby. Diğer bütün barsları yok ediyorsun. Bu 4 tane sahte klon barsı yok eder misin çabuk? Bunları yok et. Tamam, gerçek Catalina gerçek buymuş, tamam. Gerçek oğlumuz buymuş, tamam. Okey, gerçek oğlumuzu bulduk. Yok et bunları. Hadi Bobby bakma oğlum, şunları yok et diyorum. Catalina'nın psikolojisi bozuldu. Yok et. Hayır hareketi yapıyor. Aha yok oldu. Oldu. Tamam Catalina bak yok ettik. Gördün mü, yok ettik. Hepsini yok ettik. İyisin değil mi sen hayatım? Bir şeyin yok.
İyiyim iyiyim ama çok yoruldum. Tutamadım da hiç kimseyi.
Anlıyorum hayatım, anlıyorum. Merak etme, zaten şimdi biz evi toparlarız, tamam mı? Evi toparlarız da gerçekten bunu nasıl 5 tane çocuk yaptı bilmiyorum. Bobby dışarıya çık, bu konuyu sonra konuşacağız. Çık dışarıya şimdi hadi. Bu tarih konusu sonra konuşacağız. Neyse dostlarım, bir videonun daha sonuna gelelim diyelim. Çok garip bir yorucu bir videoydu. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca şu anda ekranın sağında ve solunda 2 tane kart çıktı. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayarak önceki bölümleri izleyebilir ve hikayeyi daha iyi anlayabilirsiniz. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklamayı unutma. Ben şimdi soldaki videoya gidiyorum. Seni de oraya bekliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bizim bayağı bir işimiz var.